Hikayeye geçmeden önce sizden bir ricam olacak. Emeklerimin karşılığı için. Videoların devamı için kanala abone değilseniz abone olup like atıp beni destekleyebilirsiniz. İyi dinlemeler. Evimin biraz dışında, ormanın hemen kenarında yaşıyorum. Yalnız başıma yaşamaya alışkınım. Çünkü burası sessiz ve huzurlu bir yerdi. Ta ki o geceye kadar. Gece yarısına doğru, dışarıdan garip sesler duymaya başladım. Başlangıçta bunu rüzgarın ya da hayvanların çıkardığı sıradan bir ses olarak düşündüm. Ama sesler giderek daha belirgin hale geldi. Önce bir hışırtı, ardından ayak sesleri. Penceremden dışarı baktım. Ama görebildiğim tek şey karanlık ormandı. Belki de çok geç saatlere kadar bilgisayar başında çalıştığım için zihnim bana oyun oynuyordu. O an için kendimi ikna ettim ve yatağıma geri döndüm. Tam gözlerimi kapatıp uykuya dalmak üzereyken, kapımın önünde hafif bir tıklama sesi duydum. Kalbim aniden hızla atmaya başladı. Böylesine sessiz bir ortamda, o küçük ses bile içimde tarifsiz bir korku yaratmıştı. Birkaç saniye sonra aynı tıklama sesi tekrarlandı. Bu kez daha belirgindi. Sanki biri kapıyı hafifçe tırmalıyordu. Bir an ne yapacağımı bilemedim. Kendimi toparladım. Telefonumu elime aldım ve sessizce kapıya doğru yürüdüm. Kapının önünde durdum. Gözüm deliğe gitti. Kalbim yerinden çıkacak gibiydi ama bakmak zorundaydım. Deliğe gözümü dayadım ve sadece boşluğu gördüm. Derin bir nefes aldım. Tam geri çekilecekken bir hareket fark ettim. Kapının önünde bir şey vardı. Ya da birisi. Küçük bir çocuk. Küçük, solgun suratlı bir çocuk. Kapının önünde öylece duruyordu. Gözleri donuk. Sanki hiçbir şey hissetmiyordu. Başlangıçta bir çocuğun bu saatte neden burada olduğunu anlayamadım. Kapıyı açmayı düşündüm ama içimde bir şey beni durdurdu. Çocuğun gözlerindeki tuhaf ifade beni ürpertiyordu. Çocuk aniden kapıya doğru eğildi ve fısıldar gibi bir sesle konuştu. İçeri girmeme izin ver. Dondum kaldım. Ses o kadar soğuk ve mekanikti ki, insan sesi gibi değildi. İçgüdüsel olarak kapının kilidini tekrar kontrol ettim. O sırada çocuk kapıya daha da yaklaştı ve tırnaklarını kapıya sürtmeye başladı. O an içimdeki korku tavan yaptı. Bir adım geri attım ve ne yapacağımı düşünmeye çalıştım. Aniden tırmalama sesi kesildi. Kapıya tekrar yaklaştım ve deliğe baktım. Çocuk gitmişti. Birkaç saniye boyunca hiçbir şey hareket etmedi. Dışarısı tamamen sessizdi. Rahatlamaya çalışıyordum ki, tam arkamdan derin, boğuk bir nefes sesi duydum. Donup kaldım. Evde yalnız olduğumdan emindim. Ama o ses, o ses benimle aynı odadaydı. Yavaşça başımı çevirdiğimde çocuk oradaydı. Kapının önünde gördüğüm o solgun yüz, şimdi yatağımın kenarında duruyordu. Ve bana o donuk gözlerle bakıyordu. Sonrasında ne olduğunu hatırlamıyorum. Kendime geldiğimde sabah olmuştu.
Gözlerim kan ter içinde yatağımda yatıyordum. Korku dolu gözlerle etrafıma bakındım. Ama evde kimse yoktu. O gece yaşadıklarım gerçek miydi? Yoksa kabus mu bilmiyorum. Tek bildiğim, o çocuğun yüzü hala zihnime kazınmış durumda. Geçen yıl, büyük babamın ölümünden sonra evini temizlerken bodrumda eski bir kutu buldum. Kutunun içinde büyük babamın eski eşyaları vardı. Sararmış fotoğraflar, birkaç mektup, bir cep saati ve bir telsiz. Eski, büyük ve ağır bir şeydi. Antik görünüyordu. Ama dikkatimi çeken şey, üzerindeki düğmelerin ve göstergelerin hala sağlam ve çalışır durumda olmasıydı. Her zaman eski teknolojilere merakım olduğundan, bu telsizi alıp eve götürdüm. O gece, telsizi masamın üzerine koydum ve biraz uğraşmaya karar verdim. Düğmelerini çevirdim. Bazı frekanslar arasında geçiş yaptım. Başlangıçta sadece statik ve parazit sesi duyuyordum. Ama sonra bir ses duydum. Zayıf ve boğuk bir sesti. İlk başta anlayamadım. Telsizden bir radyo yayını olduğunu düşündüm. Ama sesi daha net duyabilmek için frekansı biraz daha ayarladım. "Yardım edin" diyen bir ses geliyordu. Çok belirgin değildi ama netti. Aniden içime bir ürperti düştü. Frekansın üzerine biraz daha gittim. Ama sonra ses kesildi. "Yardım edin, buradayım." Kalbim hızla atmaya başladı. Şaşkınlıkla telsizi inceledim. Eski ve işlevsiz gibi görünse de, o sesin nereden geldiğini anlamaya çalıştım. Belki de yakındaki bir istasyondan geliyordur, diye düşündüm. O an için aklımı biraz rahatlatmaya çalıştım. Ama telsizi kapatmadan önce, frekansı bir kez daha denedim. Ve o an bir şey fark ettim. Ses, birini çağırmıyordu. Beni çağırıyordu. Ali, yardım et. Donup kaldım. O ses, adımı söylemişti. Telsizi hemen kapattım ve masanın üzerine bıraktım. Ellerim titriyordu. Telsizi hemen kutusuna geri koymaya karar verdim. Ama o an ne olursa olsun ona tekrar dokunmak istemiyordum. O gece, olan biteni anlamaya çalışarak uykusuz kaldım. Ertesi gün telsizi büyük babamın evine geri götürmeye karar verdim. Onu tekrar o evde bırakıp bodruma koyduğumda, garip bir şekilde içimde bir rahatlama hissettim. Ama evden çıkmadan önce, bodrumun loş ışıkları altında telsize son bir kez baktım. Ve o an, telsiz kendiliğinden çalışmaya başladı. Statik sesler yükseldi. Ardından yine o boğuk ses duyuldu. Ali, hala buradayım. O an oradan koşarak uzaklaştım. Telsizi bir daha açmadım. Ama bazen, geceleri evde yalnızken, derin bir sessizlik olduğunda, bir yerlerde hafif bir statik sesi duyduğumu sanıyorum. Sanki beni yine çağırıyormuş gibi.
Üniversiteden birkaç arkadaşla birlikte hafta sonu için şehir dışında bir ev kiralamıştık. Ev, ormanın kenarında, oldukça eski ama büyük bir yerdi. Gündüzleri harika vakit geçiriyorduk. Ancak gece olunca evde tuhaf bir atmosfer vardı. Evin her köşesinden eski tahtaların gıcırdama sesi geliyor. Pencerelere vuran rüzgar uğuldayarak içeride yankılanıyordu. İlk gece, herkes bunları göz ardı etti ve yatmaya karar verdik. Evde dikkatimi çeken tek şey, ikinci kattaki dar koridorun sonunda bulunan kırmızı renkteki kapıydı. Diğer tüm kapılar eski ahşap kapılarken, bu kapının parlak kırmızı rengi ve üzerindeki eski kilit dikkatimi çekmişti. Ev sahibi bize evi tanıtırken bu kapıyı özellikle belirtmiş ve açmamamız gerektiğini söylemişti. O an, belki tadilatta ya da kullanılmıyor diye düşündüm ve pek de önemsemedim. Gece yarısına doğru, yatakta uyumaya çalışırken, evin içinde yankılanan hafif bir tıkırtı sesi duydum. Sanki bir şey ya da biri yavaşça kapılara vuruyordu. Ses gittikçe yaklaşıyor, koridordan aşağıya doğru ilerliyordu. Kalbim hızla atmaya başladı. O an sesin nereden geldiğini anlamaya çalışırken tekrar duyuldu. Bu kez çok yakındı. Kırmızı kapının önünde duruyordu. Kalkıp koridora çıktım ve titreyen adımlarla o tarafa doğru yürümeye başladım. Kapının önünde durduğumda her şey sessizleşti. Bir süre boyunca hiçbir şey olmadı. Belki de hayal ettiğimi düşünmeye başlamıştım ki, kapının altından bir gölge belirdi. Kapının arkasında bir şey vardı. Dışarıdaki herkes uyuyordu ve o an bana kapının ardındaki şeyin orada olmaması gerektiği hissi çöktü. O gölge hareketsizce kapının altından taşmaya devam etti. Elim kapının tokmağına gitmek üzereyken içimde güçlü bir korku dalgası yükseldi. Kapının ardındaki şeyin ne olduğunu bilmek istemiyordum. Ama bir yandan da o garip merak beni yakıyordu. Birden kapının tokmağı yavaşça dönmeye başladı. Arkasından gelen tıkırtılar, eski bir mekanizmanın yavaşça çalıştığını hissettiriyordu. Derin bir nefes alarak hızla geri çekildim. Tokmağın dönmesi durdu. Kalbim o kadar hızlı atıyordu ki, sanki göğsümden çıkacak gibiydi. O an bir fısıltı duydum. Kapının ardındaki şey bana fısıldıyordu. Ama ne dediğini anlayamıyordum. Kulağıma bir an için sadece hışırtılar geldi. Ama sonra net bir şekilde duydum. Beni çıkar. Arkama bile bakmadan odamıza doğru koştum ve kapıyı hızla kapatıp kilitledim. Ertesi sabah, arkadaşlarımın hiçbiri gece boyunca bir şey duymadığını söyledi. Ama ben biliyordum. O kapının ardında bir şey vardı ve ne olursa olsun orada kalması gerekiyordu. Evden ayrılmadan önce kırmızı kapının önünden geçerken son kez baktım. Kapı hala sessizce duruyordu. Ama bir an için kapının altında bir gölge belirdiğini gördüm. Kanala abone değilseniz abone olup like atıp beni destekleyebilirsiniz.